Bugün gelin bir analiz yapalım. Bu analize de sizi ortak edelim. Şimdi bu bölgeden bahsediyoruz. Türkiye'nin de içinde olduğu, Orta Doğu'nun içinde olduğu bir bölge var. Bu bölgede dünyadaki bütün insanlara tehlike olarak gösterilen ülke İran. Ondan önce Afganistan'dı, ondan önce Irak'tı, ondan önce Suriye'ydi, ondan önce, ondan önce, ondan önce. Fakat gerçek manada bölge için tehlikeli olan, bölgeyi kan gölüne çeviren, bölgedeki ülkelerin topraklarına el koyan, içinde birlikte yaşadığı ırkın topraklarını yok eden ve bugün, bugün soykırım yapan İsrail ise hiçbir şekilde dünyada zulüm devleti olarak görülmez. Dünyada hiçbir zaman nükleer silahı olduğu halde tehlike addedilmez. Neden? Çünkü adamlar zamanında altyapıyı, yatırımlarını yapmışlar. Amerika biri gibi bir ülkeye yatırım yapmışlar. Amerika'yı büyütmüşler. Bütün dünyaya Amerika'yı lider yapmışlar. Amerika'nın sırtından da istedikleri her şeyi yapıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? İki yıl olmak üzere neredeyse. İki yılda beş tane ülkenin topraklarını bombaladı. İki tanesini yerle bir etti. Bir tanesinde rejimi değiştirdi. Bir tanesinde rejimi ikiye böldü. Bir tanesinde iki milyondan fazla insanı yerle bir etti. Yerinden yurdundan etti. Yüz bine yakınını katletti. Soykırım yapmakta ve en son İran'a saldırdı ve Türkiye'yi tehdit etmeye başladı. Şimdi bu ülke bu bölge için tehdit arz etmiyor, İran arz ediyorsa bakın bu mantıkla düşünenler lütfen çok rica ediyorum. Türkiye'de yaşıyorlarsa Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gitsinler. Çünkü onların akli melekeleri yerinde olma ihtimali yok. Onlar ya delidirler ya haindirler. Bu kadar net. Bakın ya delidirler ya bunu bilerek yapıyordurlar, haindirler. Çünkü bunun başka bir açıklaması olamaz. Yani bakıyorsunuz İran'a. kırk altı yıl olmuş bu rejim ortaya geleli. kırk altı yılda Saddam saldırdığı için sekiz yıl bir savaş sürmüş. Onun haricinde hiçbir savaşı yok. Kendi içerisinde, kendi ülkesinde yaşıyor. Komşularıyla bir düşmanlığı yok. Kimseye tek bir silah sıkmamış. Ama diğer taraftan bakıyorsunuz son iki yılda. Geçmişini de anlatmıyorum. Arap-İsrail Savaşı, Ürdün Savaşı, onlar bunlar anlatmıyorum. Yani Mavi Marmara olayları, son Madlen olayı, şimdi Hanzala gidiyor. İşte biz inşallah Raşel Kore'yi kaldıracağız. Yani bütün bunları yapan bir ülke masum ama hiçbir bölge ülkesiyle sıkıntı yaşamayan İran ise zalim olarak görülüyor. Sevgili arkadaşlar, sizlerden ricam şu. Oyunlara gelmeyin, algılara lütfen gelmeyin. Çünkü sizlere algıyla yönetmeye çalışıyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle İsrail masum bir ülke, masum bir işgal gücü değil. İsrail bölgeyi kan gölüne çevirmek isteyen, bölgede arz-ı mev'ud denilen kendine vaat edilmiş toprakları almak isteyen ve bunun içinde ne Türk'ünü, ne Kürdünü, ne Arabını, ne başkasını yaşatmamak için elinden geleni yapan bir soykırım devletinden başka hiçbir şey değildir.
İşte bunu bakın Devlet Bahçeli ne diyor? Söylüyor, diyor ki sıra bizde diyor. Yani bize saldıracak diyor. Hedefi biziz diyor. Ama bunu diyen bir adam, bunu tebrik ediyorum, bunu diyen bir adam bizim ülkemizden İsrail'e ticaretin gitmesine, müsaade edilmesine müsaade ediyor. Sesini bile çıkarmıyor. Bu ülkeden, Mersin'den bakın Birleşmiş Milletler raportörü bu gemiyi buradan kaldırmayın dediği halde bu gemiyi içinde çünkü silah ve mühimmat var diyor. Ben demiyorum, Birleşmiş Milletler'in raportörü diyor. Bu gemi yine Hayfa limanına gidiyor. Ülkemizden Bakü Ceyhan boru hattı petrol taşımaya devam ediyor ve biz de diyoruz ki İsrail bize saldıracak. İyi de kardeşim saldıracaksa bu sırtlanı niçin besliyoruz? Saldıracaksa bu domuzu niçin besliyoruz? Saldıracaksa niçin buna destek veriyor, yardım ediyoruz? İnsana sormazlar mı? Demezler mi kardeşim? Siz neyin peşindesiniz? Ben biliyorum. Sadece küçük bir cümleyle söyleyeceğim. Bizi hazırlamanın peşindeler. Kendisi çünkü bu işi biliyorlar. Bu işin nereye gideceğini biliyorlar. Bizi de buna hazırlama peşindeler sevgili dostlar. Algı, algı, algı.